Ya ben şimdi ona yürüyorum, tamam mı? O da bana boş değil. Neyin var senin evlat? Bu ne hal? Gözlerin balık gibi bakıyor lan. Vay! Yoksa aşık mı oldun sen? Allah cezanı vermesin seni. Ah! Hayat bana güzel be. Kafam çok iyi ya. Gerçekten kafam çok iyi ya. Akılsızlık yapma be oğlum. Mutlaka tedbirli davran. Bendeki kafa var ya, acayip iyi bir kafa ya. Ne mal adamsın be Cihanşah. Ulan bizim şu kedi senden akıllı be. Vallahi bilmiyorum senin halin ne olacak böyle. Ya Suzancığım, yani gönüller bir olsun, samanlık seyran olsun yahu. <laughs> Ya Suzancığım, ben sana bir gönlümü kaptırmışım. Yani şimdi boş ver, tamam. Dediğin gibi olsun ya. Normalde ben böyle yani çok işten pazarlıklı bir insanımdır ama sana güvendim ya. Ben sana aşık oldum. Ya tamam, evlilik sözleşmesi falan da istemiyorum Suzancığım. Yeter ki evlenelim ya. Onu kendime aşık ettim. Evlilik sözleşmesi yapalım diyordu bir de. Ben işte böyle evlilik sözleşmesini yediririm sana, bu evlilik sözleşmesini.